Evet, şu anda gerekli hesaplamalar yapıldı kardeşim. Hadi fizik, hadi Einstein, benim yüzümü kara çıkarma aslanım. Hadi fizik aşkına, hadi. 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 Anasını sattığımın, bırak bırak, tamam bırak. Arşimet ne demiş kardeşim? Bana bir kaldıraç verin, belinizi kırayım demiş. Atom fiziğine de profesörlüğüne de lanet olsun. Bundan sonra ne diyorum? Puşluk hergelelik öğreneceğim. Bundan sonra aşağılık bir adam olacağım. Ya arkadaşlar, bu anasını sattığımın aracını dışarı çıkaramadığım için büyük problemler yaşıyorum. Ya aracı tekrar kıracağım ya da şu arkadan bir tane kapı açacağım kardeşim. Çünkü araç çıkmadıktan sonra gerekli e, ekipmanları, kaynakları buraya taşımakta zorluk çekiyorum. Bu arada bu arada şarküteri açıyorum. Şarküteri konu o değil ama. Hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Selamünaleyküm hepinize. Bakın kardeşim, şarküteri açıyorum, şarküteri. Şuradan şöyle beş tane şak şarküteri. Şimdilik ay hayır ama şimdilik ayak koydum. Yakında buraya arkadaşlar sucuk pastırma koyacağım. Şimdilik bunlar. Bunlar şey olsun diye yani, boş kalmasın diye. Bunlar kim lan böyle? Selami değil lan bunlar. Çocuklar duymasın, Meltem'in psikoloğu lan bu. <laughs> Psikolog Sinan Bey lan bu. Ben bunu tanıdım lan.
Merhaba Haluk Bey.
Ya Sinan Bey gidin şuradan ya, çık şuradan. Evet tamam. Buraya şimdi arkadaşlar kurutmalık koydum. Avladığımız etleri, ya bir de bana ne lazım biliyor musunuz kardeşim? Bakın bakın onu göstereyim. Bugünkü hedeflerimizde size şimdi bir açılış olarak söyleyeyim. Şimdi ava çıkacağız inşallah. Elimizde dinamitler var kardeşim. Geçen zulamıza dinamit koyduk, hatırlarsınız. Nerede? Bir dakika, dinamitler benim bir tarafımda patladı sanki. Neredeler? Neredeler bunlar, kim? E o zaman tüküreyim ben böyle işe kardeşim. Ahan da dinamit. Ahan da dinamit kardeşim. Bombalama vakti geldi. Birazdan bombalayacağım bunları. Dur şimdi elimde patlayacak. Aman abicim, aman aman aman, sok onu sok. Yalnız manzara nasıl kardeşim? Manzara nasıl manzara? Şuraya bak, manzaraya bak. Şuraya bak adeta. Şu birazcık ileride bir yedi sekiz kilometre ötede sen anlat Karadeniz Nefesle Tahir kavga ediyor şurada. Nefes artık kafamı ağrıttın ha. Kafamı ağrıttın. Yetti be senden çektiğim. Abim seni görürse gebertecek Tahir. Kaç buradan, kaç kaç. Av başlasın. Son olarak şunu da söyleyeyim. Bakın son olarak tamam artık ava çıkalım ama arkadaşlar. Şimdi kurutmalığımızı yaptık ya. İçeriği gördünüz inşallah. İçeriği biliyorsunuz. Şömineyi kes kardeşim. Şuraya arkadaşlar bir tane yatak ya, Allah için ya. Allah için bir yatak ya. Şurada yatıyorum. Bazen elim ayağım şömineye kayıyor kardeşim, yanıyor. O yüzden bir tane de yatak lazım. Evet. Şunları da yakayım da bu arada. Birden hava karardı. Bu ne böyle ya? Bunları yakayım kardeşim. Burada olduğumuz belli olsun. Ha, bir tane de tavşan kafesi. Evet. Evet. Tavşanlarımızı bundan sonra buraya koyacağım. Burada da tavşan kafesi. Ne bahçe oldu ya. Vallahi billahi ya. Allah çabuk bitti. Allah kahretsin be. Ulan şöyle bir şey çok mu saçma olur lan kardeşim? Dur bakayım. Müthiş bir mühendislik harikası aklıma geldi şu an. Dur. Şuradan şöyle başlasa mesela. Şöyle çıksa kardeşim, tamam mı? Müthiş bir platform. Şuradan da şöyle geri indiğini düşün. Gerçi bu hortlaklar çok güzel çıkar. Hortlaklar seviniyor şu an. Evet, şöyle bir şey düşündüm ama. Lan çok mu salakça oldu lan bu? Yani platformu şuradan çıkartıp şöyle istediğim gibi geçebiliyorum. O çok salakça oldu ya. Dur ama dur. Yapayım ama yerini bir değiştireyim. Dur. Aha da harika. Harika harika. Bu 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 kardeşim bu. Bu bu anasını bu. Bu anasını satayım bu. Bak şurası bir ihtimal olmayabilir, tamam mı? Şurasını yapmayabilirim. Şimdilik dursun. Çok saçma oldu, dur.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan sana? Ne oluyor ya? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Kim geldi lan? Bir dakika şimdi evim şahane Selim Bey'in kafasına bir yatacak gibi ama yatmayacak gibi de. Burayı bir daraltıyor mu? Daraltıyor. O zaman tamam. Ama yetmiş bir kütük kardeşim çok fazla sürer ya. on iki on üç ağaç demek. Şimdi başlasam siz beni bekleyin, sabaha kadar bitiririm lan ben bunu. Ana ölüyorum lan açlıktan, dur yemek yiyeyim ben. Bunları yiyelim. Bir de şuradan suyumuzu içelim. Tamam siz beni bekleyin kardeşim. Sabaha kadar ben bu işi halledeceğim şimdi. Bakın izleyin şimdi, mühendislik eserimi izleyin. İzleyin. Kızağa getir. Neyse yeni kızak yapacağım. Yeni kızak. Gel. O ne lan? Ne oluyor lan? Daltonlar mı lan bunlar? Bir dakika aç bakayım şunu. Ulan nazar olsak değmeyeceğimiz hortlaklarla muhatap oluyoruz ya. Şuraya bak ya. Kaç kişi lan bunlar? Bir gö gözlerim kör oldu. Hayırdır aga, ne oluyor?
Burası karışacak, vaziyet alın.
Ne oluyor lan bunlara? Ur, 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 ur. Neyse sabah çıkalım ya. Sabah çıkalım ya. Ne olacak ki? Ne olacak ki, sabah çıkalım hadi. Kardeşim ağaçları kesmeye başladık şu anda. Fakat birkaç değişiklik var. Gidince çok şaşıracaksınız. Şimdi izleyin kardeşim. Aa, tavşan yakaladık mı lan? Yakalamamışız. Bir daha kurayım şunu ya. Biraz daha odun keseyim. Bunlar bana yetecek inşallah. Tamam. Evet şuradan yeni arabamızı yaptık. Bayağı bir kütüğümüz de oldu. Bakın kardeşim yeni arabaya. Diğerini içeride unuttuk. Orayı kırmak zorunda kalacaktım. O yüzden şey yapmadım hiç. Lan bu kaçıncı kütük partım lan? Araba gitmemeye başladı lan arkadaşlar. Araba yere şey yapıyor lan. Dur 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 dur. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Şimdi şu bezlerden bayağı bir ip yapacağız. Bayağı bir. Full koy hatta şöyle altı on yedi tane mi neydi? Yap baba hepsini ip. Koy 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 koy. Bir tane daha, bir tane daha. Burası tamam. Sabah açılış var. Sabah sabah. Gündüz gözüyle görün diye sabah açacağım sabah. Şu şömineyi de yak anasını satayım, donacağız ya. Bu anasını satayım ya. Bu ne ya? Kardeşim ufak bir mühendislik hatası olmuş olabilir. <laughs> Tamam. Saatlerdir belki günlerdir çalışıyoruz. Ama bakalım değecek mi? Arkadaşlar karşınızda. Ulan müteahhit dedem görse diyecek ki oğlum. Oğlum ne yaptın sen oğlum? Allah belanı versin oğlum. Son kaç lan? İki ipleri de yaptık. Dört ip. İki tane daha koydum. Olay tamam. Arkadaşlar burada bir mühendislik dehası var. Bakın bir vinç, Allah belasını versin. Bak kısa kalmış ya. Ya tüküreceğim ya. Bu ne ya? Ulan burada büyük bir mantıksızlık var ya. E bu vinç oraya gelmeden nasıl ben buradan geçeceğim zaten? Şimdi bakın bunu buraya doğru get. Tamam, bunu dengeledim. Şöyle bıraktım. Tamam, platforma geçiş tamam. Ama bu biraz kısa olduğu için <laughs> yapma. Yapma yanarız, yapma. Kendimiz attıktan sonra kendimizi vincin bir kıymeti kalmadı ama. Bir deneyelim hemen. Ama burada bir sıkıntı var ya. Bakın bu vinç biraz daha dengesiz duruyor ya. Ya bunun yerini düzelteceğim arkadaşlar bir saniye ya. Kaç tane odun gerekir ki? Var işte bayağı odun. Bir saniye. Madem yaptık tam olsun ya, dur.
Çık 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 neyse çık.
Aman aman. Bak tam şu aynı hizaya gelmeli. Bak tam aynı hizaya gelmeli. Bak. Lan tepeme yağmur yağmaya başladı lan birden lan. Lan ılıcalı kuşlara bak ya, tepede duruyor. Arkadaşlar çalışanın üstüne yağmur yağıyor şu anda. Tamam şöyle yapam ya. Al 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 al. Bir part daha gitmem yalnız ha. Tamam şunu da şöyle koysak. Şu şu biçim dursa kardeşim. E ben mühendisim ama. <laughs> Arkadaşlar ben burada harcanıyorum arkadaşlar. Hortlakların şimdi şeyi görecek. Müteahhitlerinden biri beni görecek şimdi, diyecek ki ya bu adamı yanımıza alalım ya. Ay Allah belasını versin senin be araba gibi. Allah senin belanı versin. Tam şöyle sıfır. Sıfır olmalı ama bir milimde boşluk kalmalı. Çünkü merdiven işlevini yitirebilir. Evet burası tamam kardeşim. Burası tamam. Arkadaşlar mühendislik dehasına bakın. Mühendislik dehasına. Bakın şimdi aracı getirin. Tabi biraz böyle takılıyor böyle. Biraz ara gaz veriyor. Bak şu an ara gaz veriyor. Biraz ara gazlı. Şimdi biraz bak havaya kalkmış gibi gözükebilirsin. Bak birazcık amuda kalkıyor gibi gözükebilirsin. Öyle bir şey yok. Onu çıkar aklından. Biraz hızlı gelelim. Ama şuradan bir atıştırmalık ver. Arkadaşlar şeyimiz tamam. Sistem tamam kardeşim. Sistem tamam. Bakın şimdi bakın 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 geldiniz buradan, tamam mı? Geldiniz. Hem gözcü kulesi bak, hem şöyle yükselttin, tamam mı? Bak. Oo burada durdun. Geldin kardeşim buraya. Aşağı mı inmek istiyorsun? Bak aşağı iniyorsun, gördün mü? Diğer taraftan hop, az önce oradaydım. Şimdi buradayım, gördün mü? Şunu çekeyim şuradan. Şu platforma indir şunu. Ne diyorsunuz kardeşim icada? İcada ne diyorsunuz icada? Tabii şu biraz saçma dur. Dur şimdi dur. Ben düzelteyim. Evet şöyle. İcada ne diyorsunuz kardeşim? Ya şimdi tamam bak. Anasının gözü. Anasının gözü. Neyse sinirlenmeyeceğim. Bugün çok gerginim. Bugün çok gerginim. Çünkü çok çalıştım. Kardeşim şimdi bak, bazı bilim, mimarlık, ilim bilmeyenler, Selim Bey'i tanımayanlar diyebilir ki mesela ya gerizekalı, ya eşek. Buradan böyle vinçle çıkıp oradan gireceğine. Bak şak, burada kapı var. Bak buradan. Ya şimdi işte o ilim bilmemezlikten kaynaklı bir şey yani, anladınız mı arkadaşlar? Onlara hiç şey yapmayın yani. Boş versene sen ya. Boş versene sen ya. Evet tamamdır. Mühendislik harikamız tamam. Ne yaptım lan ben böyle sekiz saattir? Ulan ben buna sekiz saattir uğraşıyorum lan. Ulan hayatımdan niye sekiz saatim gitti lan benim bu ada hayatımda? Neyse neyse, hayır, moral bozmak yok. Moralimi bozma lan. Moralimi bozma lan. Beğenmiyorsan çık git lan başkasının vincine. Eyvallah. Arkadaşlar çok sinirliyim. Mutant ezme vakti geldi. O kadar sinirliyim ki mutant ezmeye gidiyorum şimdi. Delikanlı gel buraya gel. Bak benim odunlar burada, bak bak. Bir de te orası hiçbir bir tane odun kalmadı. Bak gel gel gel. Ver bir tane dinamit ver. Yak yak lan. Yakarım lan. Yakarım lan Allah aşkına. Kaçma. Allah. Allah. Gel gel buraya gel. Buraya gel. Anasını sattım adamları. Gel. Gel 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 patla lan. Patla lan. Yakmayı unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar yakmayı unuttum. Bir daha atacağım. Kendimi de patlatırım lan.
Mülayim! Kiradan vazgeçtim, kıyma canına! Seni üzdüğüm için intihar etmek istiyorsun!
Kendimi de patlatırım, üstüne patlatırım lan. Oh! Anasını satayım patladım. Anasını satayım pat. Adam karardı. Adam karardı. Adam ben de patladım lan. Baba kararmışsın, ne oldu ya? Hayırdır ne oldu ya? Ne var? Ne var lan bana? Ne var lan bana? Ne var lan? Arkadaşlar adam kömür komur oldu ya. Adam komur oldu ya. Adam komura dönüştü, komura.
Kumura bak kumura diyorlar. Ne kumur?
Baba yavaş gel. Yavaş gel. Yavaş. Arkadaşlar ölüyorum. Arkadaşlar ölüyorum ölüyorum. İlaç ilaç. Ben kaçıyorum. Oh, atlama üstüme, tamam tamam. Şaka bitti. Ona ölecektim lan az daha. Lan oğlum. Ee, ee, ee. Arkadaşlara ne yaptım? Tamam. Arkadaşlar az önce bir senkronizasyon bozukluğu mu oldu ya? Ben niye kendim patladım ya? Çok garip bir durum bu ya. Ana tavşan. Tavşan kardeş gel. Gel gidiyoruz. Buradan bir su içeyim. Ee, tavşan tutuyordum ben, iki elim. Tavşan kaçtı. E ben tavşan tutuyordum. İki elimle su içtim. Tavşan kaçtı. Hemen şuradan gireyim hemen. Hemen bir evime gireyim şuradan hemen. Müthiş aletimle. Asla kapı kullanmam. Hala bu devirde kapı kullanan da kardeşim kendine eve giriyorum demesin de. Ne oldu lan? Dur çok geldim. Çok geldim. Biraz aşağı. Aşağı tutturamadım. Buradan. Tamam. Tamam. Aşağı iniyorum şimdi. Evet. Selamun aleyküm, eve hoş geldim. Hoş buldum. Hoş buldum. Evet hadi gidiyoruz kardeşim. Hazır mıyız? Hazırız kardeşim. Hadi. Arkadaşlar şafak operasyonu vakti geldi. Şimdi silahımı yakıyorum gördüğünüz gibi. Yanan kafatasıyla dalacağım bunlara. Allah ben yanmam değil mi lan? Ulan burası bizim girdiğimiz mağara mı lan? Geçenlerde bastığımız yer mi lan burası? Bu ne lan böyle? Burası neresi lan? Ne oluyor lan? He? Ne oluyor lan? Ver silah. Ver silah. Yak aslanım. Yak, şafak operasyonu vakti geldi. <laughs> Yak. Madem onlar bizi bastı, iadeyi ziyaret tekrardan, evet. Amanın. Amanın Sinan abicim geliyor. Sinan abicim. Amanın can afacan şaklaban amanın.
Kaçın aslanım kaçın, cellat geldi kaçın. Demek siz benim mekanımı basarsınız ya. Arkadaşlar ben buraya girdim sanki ya daha önce. Bakın girmişim ben buraya ya. Şu agayı tanıyorum ben, bak şunu tanıyorum ya ben.
Abi hoş geldin.
Şu bizden bizden bunlar bizden ya. Hayırdır aslanım, gezintiye çıktım. Turist turist turist, I am a turist lan. Arkadaşlar burada da bir tane mağara buldum ama. Ulan şu sodalarla şey içeyim bari ya. Acil durum şeylerimi. Ee, ee, ee. O ne lan öyle Speedy Gonzales mi lan bunlar? Yürü lan. Arkadaşlar biraz sıkıntıya düştük ama. Ulan şunların büyük bir mağarası var şurada ya. Kardeşim bunların devreye gezdikleri büyük bir mağara var orada ya. Ulan gün doğumunu bekleyip, o ne lan? Gün doğumunu bekleyip dalsam mı lan yoksa? Yoksa yok dalayım mı lan arkadaşlar? Gün doğumunu bekleyelim, dalalım tamam. Zaten şimdi şey yapacak. Arkadaşlar fullendik şu anda. Geceyi şurada geçirdim, ilerideki hemen çadırda. Bu şerefsizler biz evimizde sessiz durdukça... Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya sana? Biz evimizde sessiz durdukça bunlar bize bu sessiz zaten. Gidelim bunun ekmeğini alalım, şeyini alalım dediler kardeşim. Fakat ben bu itlere şunu söylüyorum. Mayınlar da sessizdir. Ta ki üstüne basana kadar kardeşim. Eyvallah eyvallah. Şimdi baskın basanındır. Bakın burada bir yol var. Bakın haritamıza göre, haritamıza göre şurada bir karakol var. Burada. Ha, tam karşımızda. Ama göremiyorum ben ya. Kör mü oldum ben ya? Saklandı mı yoksa bu şerefsizler arkadaşlar? Yani şeye göre şurası bir mağara olmalı ya burada bir tane. Benim bilgilerime göre. Bunlar kaçtı mı buradan ya? Taşımış mı bu şerefsizler buradan? Yine bakalım. Yok biraz daha şurada. Amanın. Amanın düşüyorum aman. Bakın arkadaşlar. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin altı, bin yedi. Nerede lan bu? Taşın kovuğuna mı saklandı lan şerefsizler? Ya bu nasıl bir yön bulmaktır ya böyle? Burada bir mağara olmalı ya. Baba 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 baba. Bak koşucuya bak koşucuya. Sizin mağara varmış aslanım. Nerede lan o mağara?
Gidiyor gidiyor gördün orada.
Bir dakika arkadaşlar, beni ablukaya alıyor bunlar ama insan gibi konuşulmuyor ki bu şerefsizlerle de ya. Ya arkadaşlar o mağara, mağarayı bulamadık. Anasını satayım, ne oluyor ya? Fakat kesinlikle yakınlarda bir yerlerde belli. Hayda hayda hayda, bunlar ne böyle ya? Aga tamam aga. Aga ben gideceğim aga tamam turist. Arkadaşlar şunlara dinamit atayım mı şu şerefsizlere? Hı, yıkışım atayım mı? Patlasın şerefsizler, patlasın dur.
Ne diyorsun lan sen?
Oy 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 yavaş yavaş yavaş. Eee ee, gel. Ay kaçtı şerefsiz ya. Tamam o ne lan öyle? Örümcek mi lan o? Tövbe aşağı çarpılmış lan bu. Arkadaşlar ok atayım mı şerefsiz? Ok. Gel. Oh, oh, oh. Geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Hayırdır aslanım, nerenin mutantısın hayırdır? Tamam tamam. Öyle gelmedi aslanım, öyle güzel yüzün çizilmesin, öyle bana doğru öyle koşma da sen. Anasını satayım geldi. Anasını satayım. La İbo. La İbo düşersin lan, kalk lan. Sen ne bakıyorsun lan? Ben senden mi kaçıyorum aslanım? Bundan kaçıyorum ben bundan. La, la İbo. Aha mağara. Arkadaşlar bu eleman biraz şey mi, bana mı öyle geldi ya? <laughs> Beni kovalıyor ama. Anasını satayım geldi lan, ben yoruldum lan. Yürü lan. Yürü lan. Arkadaşlar bombe. Arkadaşlar bombe atıyor. Namussuz, şerefsiz, insan hayvanı. Ama kardeşim bu elemanın dokuz tane bacağı var. Benim sadece iki tane bacağım var. Bu şerefsiz beni öldürecek. Anasını satayım çok yaklaştı, çok korktum. Ödüm koptu. Aga! Aga ne oluyor aga? Aga ağacı ağacı kırdı lan. Lan ağacı kırdı lan. Ağaca bunu yapan bana ne yapmaz. Şimdi Yeşilay'ı arıyorum. Şimdi Greenpeace'i arıyorum, şeref yoksunu. Şu okları geri ver.
Ulan şimdi seni yedim hergele!
Ya arkadaşlar şu yürüyüşe bak şerefsizsin ya. Bu nasıl yürüyüş ya? Lan bu başka biri lan bu. Anasını sat. Anasını sat. Ben Altar'ın oğlu Tarkan'ım lan. Konuşmayacaktın Antoine. Şimdi ağzının yerini biliyorum lan. Arkadaşlar bunlar biraz kalabalık oldu. Kafasına sıkıyorum da itin. Buna hiçbir şey olmuyor ya. Ama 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 arkadaşlar bu ama bu ayıp ya.
Teker teker gelin lan. Teker teker. Anasını satayım, biri indi. Biri indi, biri indi. Buna bir tane daha sıkayım da. Gel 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 gel. Gel. Ee, e ne oldu aslanlarım? Arkadaşlar şuna iki tane sıkayım da bu canlanır mı anladım şimdi.
İtle enikle şaka olmaz.
Bir tane daha vuruyor. Yavrum benim. Yavrum benim. Faruk Yaşayıcıoğulları'nın kimseye acıması yoktur. Faruk Yaşayıcıoğulları mutant mısınız? Fark etmez. Bizde herkese göre tabut var. Herkese. Herkese göre. Herkese göre. Ne oldu? Ne oldu şimdi? Ne oldu? O ne lan? O ne lan? O ne lan öyle? Nesin lan? Sen nesin lan? Hayırdır lan? Neye baktın lan öyle? Anasını sattığımın eşeği seni. Eşşoğlu eşek. Şeref. E arkadaşlar ben buradaki artık krallığımı ilan edebilirim bence. Ulan ben ürpertici zırh diye bir şey kazandım lan. Taktım kardeşim, ürpertici zırh kazandım. Adamlar beni görünce ürperecek. Şuraya bak, şuraya bak, şuraya. Ne oldu aslanım? Ne oldu? Ürperdim abim. Eyvallah, eyvallah aslanım, eyvallah. Kırarım belinizi ha. Kırarım belinizi. Bir daha benle. Bir daha bana bir fiske bile vurmayacaksınız lan. Ben gidiyorum. Bir daha görmeyeyim, tamam mı aslanım? Bir daha bir daha benimle takışmayın. Evinize acı haber yollamayın aslanım, tamam mı lan? Benim önüme mi geçtin sen? Benim önüme mi geçiyorsun sen ha? Ayrıca zabıtaları da aradım aslanım. Geliyorlar. Bu ağaçların haline lan. Bari alayım şunları, dur. Boşa gitmesin, şunları götüreyim. Arkadaşlar bugünkü dehşetimizi saçtık. Bunlara bundan sonra hiçbir şekilde şey yok. Bir acıma yok, acıma yok. Acıma yok bunlar, acıma. Yalnız haritamıza kaydettik bu arada kardeşim. O mutantları indirdiğimiz sahada, o şerefsizleri indirdiğimiz sahada onların büyük bir karakolu var. Oraya bir baskın gider. Bunlar dursun ya, odundan bol ne var bizde ya, dur. Şimdi alırız. Oraya bir baskın gider fakat arkadaşlar oraya baskın nasıl atacağım biliyor musunuz? Öncelikle zırhları fullleyeceğiz. Bir sonraki şeyde, saldırımızda fazlaca ok lazım. Tamam mı? Ok yapacağız. Yanan oklar, özellikle molotoflu oklar. Onun için de bayağı bir malzeme yaptım ben şimdi. Bu işler bitince de o işlerin öyle olduğu yerde bu işlerin böyle olmasını beklemek evet olmaz. Aa arkadaşlar bir de şeyi son olarak şeyi de yapalım da öyle gidelim ya. Şuradan bir bardak su ne içme içme dur. Şurayı ya şey yapalım dur. Tamam, şu yatağın şeyini de attık şuraya. Bir tane de yatak koyacağım. Şuraya koyuyorum ki yatağı şuradan ceyran gelsin. Tavşan kafesini de tamamladım. Tamam arkadaşlar bugünlük tamamız. Bugünlük e, elimizde olan ne? Ya açık söyleyeyim, buna bu kadar uğraşmasaydık burayı felaket şekilde güzelleştirirdik. Fakat biz vinçe uğraşırken başımıza bunlar geldi. Neyse hayırlısı olsun bakalım. Sadece vinç olarak düşünmeyin bunu kardeşim bu arada. Şurası bir gözetleme kulesi yani bildiğiniz, bakın. Ben buradan ok atacağım millete yani, bakın. Bakın şimdi selamiler toplanmış mesela. Şimdi deneme için atıyorum sizin için. Şak. Aa ne oluyor ya? Evet geliyor. Selami sen orada odun var aslanım, onlara birazcık şey yaparsan. Havada havada havada. Aha da vurdum. Vurdum vurdum. İn in in. Tamam arkadaşlar ben şu oklarımı da alayım yerden. Onları boşaltmadık tabii ki. Şöyle hepsini alayım yerden. Tamam arkadaşlar benim işim tamamdır. Bir sonraki gün mutantların adresini aldım. Oraya baskın var kardeşim. Eyvallah, görüşmek üzere. Yalnız vinci kessene ya. Çok isteyen olursa isterse sahibinden yazabilir. Bunu satabilirim size, eyvallah. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Alper Erdoğan, Fundream, Okan Özdemir, Ali Karaaslan, Oğuzhan Kılıç Aslan, Oğuzhan Mithat Diriöz, Emre Ünal, Deniz Esfen ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.